bir olmaz. He namazları geçer geçmez sola dönüyoruz. Evet Roma çeşmesine gidiyoruz. Bir köyün he, içinde. He, araba oradaydı ama şimdi işte orada değil. kimse yok. Burada bu yok. köyde bir çeşme meşme görünmüyor. Şurada bir sen koydu. at komşuya sen zahmet bırak. Çevremizi temiz, temiz tutalım. E, Abranın altı mı? Da, sol tarafta. Sol tarafta. Evet. bir araba dur, çek. Ben gidip içeceğim, cennete gireceğim. bak. Ben de içeceğim. Evet, tarihi Roma çeşmesi. Burası sanki bunu muhtar yapmış. Şöyle muhtarı yapalım. Muhtarı yapalım, yok. Muhtar yapmış sanki? Burada değilmişler su içiliyor mu? Ha? Abi su içiyor, cennete gidiyorsun direk. Allah, yani, Allah Allah. Kestirmeden. Kestirmeden. Hadi içeyim. Buradan yol ha. Bunları nasıl alır? Bunları. Hayvanlar evet. konuştu evet, geçiyor. Ha?

Ya bunun üzerinde köy var, bu bunun su içilmez ya. Ha bu şey üzerinde bu evler yapılmış ya, kanalizasyon da yoksa tehlikedir.